Sevgili detay öğrencileri merhabalar. Bugünkü videomuzda ikinci yenicilerden devam edeceğiz. Bundan daha önce birinci yenicileri görmüştük hatırlıyorsanız. Birbirine zıt olarak doğan bir topluluktur bunlar. Karşılaştırarak gidelim bu yüzden. Birinci yeniye tepki olarak doğmuştur. Yani birbirine ne bunlar? Zıt olan bir topluluk. Görüşlerin birbirine zıt olacak. Birinci yeni dediğimiz zaman birinci yeni neydi bizim? Garipçilerdi değil mi? Şu Orhan Veli Kanık, Oktay Rıfat Horozcu, Melih Cevdet Anday'ın olduğu topluluktu. Birinci yeninin tam tersi noktadan yola çıkarak halk kültüründen uzaklaşırlar. Görüşlerim tamamıyla ters oldu. Çünkü birinci yenicilerde ne vardı? Basit insanların basit durumlarını anlatıyordum. Halk kültüründen yararlanıyordum değil mi? Baktığımız zaman. İmgeli sanatlı kapalı bir dil kullandılar. Tamamıyla birbirinden zıtlar. Birinci yenicilerde imgeli sanatlı kapalı dil yoktu değil mi? Baktığımız zaman onlar her şeyin basitini, akıcı, sade bir dil benimsiyorlardı. Konuşma diline uzak kaldılar. Edebi sanatlara özgürlük tanıdılar. Garipçilere geldiğimiz zaman, birinci yenicilere geldiğimiz zaman edebi sanatları kabul etmiyorlardı. Bunları kullanmıyorlardı değil mi? Yani gördüğünüz üzere bütün özelliklere baktığımız zaman birbirine zıt görüşler diyebileceğiz. Folklorik malzemenin şairin kişiliğini ezeceğini savunduklarından folklor şiire düşman sloganını geliştirdiler. Yani burada bizim bahsettiğimiz folklor bu oynanan folklor değil. Yani halk bilimi anlamında kullanılıyor. Yani halk bilimine, halkın söyleyişine tamamıyla bunlar ne yapıyor? Karşı çıkıyorlar. Şiirde halkın söyleyişinin, halk dilinin olamayacağı görüşünü savunuyorlar. Yani bildiğiniz aslında bütün bu özelliklere baktığımızda imgeli sanatla kapalı dil dediğim zaman birinci yeninin tam tersi, halkı hiçbir şekilde önemsemiyorum. Aslında baktığımız zaman bize şu özellikler gelmez mi? Sanat, sanat içindir görüşünü benimserim, değil mi? Sanat sanat içindir görüşünü benimsiyorlar. Garip şiiri yoksul çoğunluğun yaşama koşullarını ve zevk anlayışını dikkate alırken ikinci yeniciler daha çok aydın kesimin ve elit tabakanın zevkine hitap ettiler. Önemli, yani ben basit insanları anlatmıyorum, elit tabakayı, aydın kesimi anlatıyorum. Yalnızlık, karamsarlık gibi soyut konuları işlediler. Yani ben baktığım zaman konularım ne? Bireysel mi toplumsal mı dersek bireysel konular işliyorum ve soyut bir edebiyat yapıyorum. Baktığınız zaman aslında bu özellikler de Yedi Meşalecilerle benziyor diyebiliriz değil mi? Yani Yedi Meşalecilerin, ikinci yenicilerin anlayışları aşağı yukarı birbirine benzerdir diyebiliriz. Ama garipçilerin, birinci yenicilerin anlayışları tamamıyla birbirlerinden farklıdır diyebileceğiz. Dadaizm ve Sürrealizmin etkisi vardır. Akımları görmüştük zaten sizle ve sürrealizme çok çok dikkat edin. Sürrealizm sürekli karşımıza çıkar. Bu dönem topluluklarında çok çok kullanılan bir akımdır.
Nükte, tekerleme ve şaşırtmacaya yer vermez. Buna çok dikkat edelim. Hatta garipçilerden Orhan Veli Kanık nükteli, şaşırtmacılı, tekerlemelerle dolu eserler yazıyordu ya. Yani ne yapıyorum? Yine söylüyorum, tamamen birbiriyle zıt bir topluluğumuz bunlar. Bunlar hiçbir şekilde nükteye, şaşırtmacaya yer vermiyorlar. Dili üstün bir seviyede tutuyorlar. Biçimin içerikten önce geldiğini savunan ikinci yeniciler siyaset dışı kalmaya özen gösterdiler. Yani yazdıkları şiirle herhangi bir siyaset yapmayı amaçlamadılar diyebiliriz. Evet, bunları şimdi nasıl kodlayacağız? Sanatçılarımıza tek tek bakalım. Ece süt iç şeklinde kodlayacağız. Peki bu Ece süt iç dediğimiz zaman bunlar kim olacak? Başlayalım. Ece Ayhan bir sanatçımız. Bir diğer sanatçımız Cemal Süreyya. Cemal Süreyya duymuşsunuzdur hepiniz. Edip Cansever, Sezai Karakoç, Ülkü Tamer, Turgut Uyar, İlhan Berk diyeceğiz. Tamam mıyız? Evet, şimdi tek tek sanatçılarımızı görelim. İlk olarak Ece Ayhan'la başlıyoruz. Ece Ayhan dediğimiz zaman özgün, imgelerinin ritmi her türlü deneyimi kucaklayacak kadar çeşitlidir. Şimdi buna bir dikkat. Özgün ne demekti? Kendine has, kimseye benzemeyen demekti, değil mi? Yani baktığımız zaman özgün olduğunu Ece Ayhan'ın farklı şeyler denemek istediğini bileceğiz. Sürrealist teknikleri ciddi biçimde uygulayan şairdir. Zaten ikinci yenicilerin hepsi sürrealizm akımını benimsiyorlardı, değil mi? O yüzden bunlara çok çok dikkat edeceğiz. O yerleşik dil doğasını yıkarak kendine özgü bir dil yaratmak ister. Yine burada ben yine ne geldi bana? Özgünlük ilk madde geldi, değil mi? O zaman Ece Ayhan dediğimiz zaman özgün olduğunu kesinlikle bileceğiz. Bu bizim için önemli. Kapalı, anlamsız kabul edilen şiirler yazar. Zaten bu ikinci yeni şairlerine baktığımız zaman hepsi kapalı şiirler yazıyor. Yani direkt anlatmak istediğini size açık açık vermiyorlar. Ve baktığınız zaman etraftan anlamsız gibi görünüyor şiirleri. Neden böyle yazmışlar, ne demek istemişler gibi düşünüyoruz. Ama onlara göre bu şiir anlayışını benimsiyorlar. İkinci yeni yerine sivil şiir adını teklif etti. Sivil şiir, yani ilk başta demiş ki bizim şiirimizin adı ikinci yeni değil de sivil şiir olsun demiş. Ama tabii ki ortak görüş açısından kabul edilmemiş ama bir teklifte bulunduğunu bileceğiz.
Evet, şiirlerine baktığımız zaman şimdi bu ikinci yeniciler de şiir alanında ön plana çıkan bir topluluk. Kesinlikle ve kesinlikle şiirleri bilinecek, şiirleri önemli. Kınar Hanım'ın Denizleri, Bakışsız Bir Kedi Kara, Ortodoksluklar, Yoğurt Savul, Zambaklı Padişah, Devlet ve Tabiat. Genel itibariyle şu Yoğurt Savul'u bilmenizi tavsiye ederim. Karşınıza gelebilir. Şu Devlet ve Tabiat adlı eser de soru bankalarında daha çok karşınıza gelebiliyor. Tabii ki şiirlerin hepsini bileceğiz ama bu ne? Bu ikisi ayrıyeten bir önemli özellik gösteriyor diyebiliriz. Evet, bir diğer sanatçımız İlhan Berk. İlhan Berk'e geldiğimiz zaman şiirde anlama önem vermez. Zaten baktığımız zaman ikinci yenin hepsi aynı şeyden bahsediyor değil mi? Benim için şiir anlaşılmak için değil. Hatırlarsanız Ahmet Haşim'in görüşlerine de benimsiyordu değil mi? Yani şiir anlaşılmak için yazmıyorlardı. Ben şiiri yazarım, isteyen istediği anlamı çıkarır diyordu Ahmet Haşim de. Yani baktığımız zaman o zaman ikinci yenicilere de Ahmet Haşim'le bağlantılı örtüştürebiliriz yani. Görüşleri aşağı yukarı birbiriyle aynı diyebiliriz. Anlamsız ifadelerle, zengin çağrışımlarla şiiri yüceltir. Bir şiirin ilham ile değil, yazarak bulunacağını söyler. Yani sürekli yazarak denemeler yapmam gerektiğini söylüyor. Aa, bana şu saatte ilham gelecek, bana şu an ilham geldi yazayım, bunu beklemeyin diyor. Direkt sen sürekli yaz yaz yaz, yazarak sen kendini geliştirirsin demek istiyor. Gül adlı kitabıyla Türk Dil Kurumu şiir ödülünü, İstanbul kitabıyla Behçet Necatigil şiir ödülünü aldı. Bu ikinci yeni şairleri ya da Cumhuriyet dönemi şairlerine baktığımız zaman bunlar genel itibariyle bu dönemde hep eserleri ödül almış kişilerdir. İlhan Berk olsun ya da Cahit Sıtkı Tarancı olsun ya da bir başka şairlerimiz olsun, hepsinin bir ödülü vardır diyebiliriz aşağı yukarı. Ama bu ödülleri size sorar mı ÖSYM? Bu zamana kadar hiç sormadı. Soracağını düşünmüyorum. Yani ezber yapmanıza gerek yok ödül açısından. Ödüllerini sadece. Evet, yine gelelim şiir. Şiir dediğimiz zaman şimdi yine bunun da şiirlerini bileceğiz. Güneşi Yakanların Selamı. Tabii bunun daha pek çok var şiiri İlhan Berk'in. Ama ben sorularda çıkma potansiyeli olan birkaç tanesini aldım. Güneşi Yakanların Selamı, İstanbul, Günaydın Yeryüzü, Türkiye Şarkısı, Köroğlu, Çivi Yazısı, Galile Denizi, Otağı. Yani şu Güneşi Yakanların Selamını sorabilirler. Şu kül önemli, bunu sorabilirler. Külü bilelim. İstanbul kitabını bilelim. Evet, İlhan Berk bu şekildeydi.
Bir diğer sanatçımız Cemal Süreya diyelim. Cemal Süreya'yı hepimiz az çok duymuşuzdur ya da kitaplarını okumuşuzdur. Şöyle devam edelim. İkinci yeninin öncülerinden olan şairin ilk şiirlerinde biçim kaygısının ağır bastığı, yeni bir imge ve söyleyiş peşinde olduğu görülür. Şimdi benim edebiyatımda bütün toplulukların neydi? Bir başı vardı değil mi? İçerisinde bütün şairler yazıyordu ama içlerinden bir tanesi ön ayak oluyordu yani. O zaman ikinci yeninin öncülerinden olan kimmiş? Cemal Süreyya'ymış. Ve yeni bir şeyler, imge ve söyleyiş, yeni bir şeyler yapmaya çalıştığını bileceğiz. Bu Papirüs dergisi önemli. Papirüs dergisini çıkarıyor ve ikinci yenicileri Papirüs dergisi etrafında toplamaya çalışıyor. Yani biraz da Papirüs dergisiyle bunlar görüşlerini yaymaya çalışıyorlar. Tamam mı? Bunu bileceğiz. Onun şiirleri ince buluşların, duygulanımların, yaşanan gerçekliğin, toplumsal ve kültürel birikimin kendine özgü bir söyleyişle bütünleşmiş birleşimidir. Şiirde bir isyan duygusu olması gerektiğini düşünür ve şiir anayasaya aykırıdır der. Yani bu sözü unutmayın. İkinci yeninin sloganı da budur zaten. İkinci yeni de bunlardan bahseder ve Cemal Süreya da ön ayak olduğu için bunlar belirli bir kalıplara, yani şiir herhangi bir anayasaya da belli bir kalıba uymak zorunda değildir diye düşünüyorlar diyebiliriz. Geleneğin olduğu gibi sürdürülmesine karşıdır. Folklor şiire düşmandır. Az önce ikinci yenicilerin özelliklerini söylerken bu sözü aynen söylemiştik. Folklor şiire düşmandır. Sözünü orada açıklamıştık. Halk bilimiydi burada. Değil mi? Yani bu sözün sahibi kimmiş? Cemal Süreyya'ymış. Bunu bileceğiz. Yani Cemal Süreyya'nın ikinci yeniciler içerisinde çok etkin bir faktör olduğunu bilmeniz sizin için önemli. Marksizm ve Süreyizm arasında ilişki kurar. Yani o zaman Cemal Süreyya'nın öncü olduğunu bileceğim. Papirüs'ü bileceğim. Şiir anayasaya aykırıdır. Ve folklor şiire düşman. Bu sözlerini kesinlikle ne yapacağız? Bileceğiz. Bunlar önemli. Şiirlerine bakalım. Üvercinka, Göçebe, Beni Öp, Sonra Doğur Beni, Uçurumda Açan, Sevda Sözleri, Sıcak Nal, Göz Bitiği. Şu Üvercinka kitabını kesinlikle adınız gibi bilin, önemli diyoruz. Denemeleri folklor şiire düşman, Uzat Saçlarını Frigya, Şapkam Dolu Çiçekler diyoruz. Ama tabii ki bizim için önemli olan ne? Şiirleri önemli ama Cemal Süreyya'nın soru bankalarında denemeleri de karşımıza çıkabiliyor. Benim tavsiyem denemelerine de bakın derim. Ama Üvercinka'yı kesinlikle bileceğiz.
Evet, bir diğer kişimiz Turgut Uyar diyoruz. İlk şiirlerinde ölçü ve uyaktan yararlanır. Divan adlı eserinde divan şiirinden yararlanmayı denedi. Şiiri hep içerikte arayan bir şair oldu. O zaman şimdi burada ne yapıyor? Gene de içerik. İçerik bizim için neydi? Konu. Yani ne anlattığıma bakıyordum değil mi? Turgut Uyar ne yapıyormuş? İçeriğe çok çok önem veren bir sanatçıymış. Anlaşılması güç, kapalı şiirler yazar. Zaten ikinci yenicilerin çoğu ortak özelliği neydi? Buydu. Hepsi kapalı şiir yazıyordu. Anlaşılması güç. Yani anlamı önem vermiyorlardı baktığımız zaman. Şiirlerine bakalım. Yani Turgut Uyar hakkında öyle bilmeniz gereken ahım şahım bir özellikleri yok. Arzı Hal, Türkiye'm, Dünyanın En Güzel Arabistan'ı, Divan, Kayayı Delen İncir, Tütünler Islak, Her Pazartesi, Büyük Saat. Şu esere dikkat etmenizi istiyorum. Bizim edebiyatımızda ilerleyen dönemlerde tütünlü eserler yine gelecek. Acı Tütün, Tütün Zamanı gibi eserler gelecek. O yüzden bu tütünlerin kime ait olduğunu bileceğiz. Tamam mıyız? Tütünler ıslak dediğimiz zaman kimmiş? Turgut Uyar'ınmış. Ha, bunun önemli şiirlerine baktığımız zaman şu Arzı Hal biraz karşımıza geliyor soru bankalarında. Onun dışında Türkiye'm, Dünyanın En Güzel Arabistan'ı. Yani zaten baktığın zaman çok uzun uzadıya şiirleri yok. Benim tavsiyem şiirlerin hepsini bilmeniz. Yani yazar eser eşleştirmesi gelirse orada karşınıza çıkabilir. Evet, bir diğer kişimiz Edip Cansever diyoruz. İlk şiirlerinde güncel yaşam kesitleri içinde bireyin büyük kent karmaşasındaki bunalımlarını, avareliklerini, sevinç ve özleyişlerini yansıttı. Biraz baktığım zaman şimdi bu tamamıyla halkı kenara itmedi. Yani neydi ikinci yenicilerin sloganı ya da ikinci yenicilerin görüşleri neydi? Yalnızlık, karamsarlık. Evet, yalnızlık, karamsarlık yine var ama kendi duygularını anlatıyordu. Ama burada ne yaptı? Biraz farklı toplumdaki insanların yalnızlığını da anlatmaya başladı. O yüzden Edip Cansever tamamıyla böyle koyu koyuya baştan beri ikinci yeni şairdir diyemiyoruz. Başlangıçta biraz şurada ne yapmış? Toplumsallıktan bahsetmiş. Değişik bir söyleyişin, imge düzeninin egemen olduğu şiirlerinde çağdaş insanın yabancılaşmasını, düşsel yana ağır basan bir anlayışla işlemiş. Yani biraz neye önem veriyor? Hayale önem veriyor. Hayali şeylere önem veriyor. Zaten ikinci yenicilerde imgeler kesinlikle kullanılıyor diyebileceğiz. Anlaşılması güç kapalı şiirleriyle ikinci yeniliğin öncüleri arasında yer aldığı. Bunu zaten artık anladığınızı düşünüyorum. İkinci yenicilerde bütün şairlerde ne var? Bu maddemiz var. Anlaşılması güç kapalı şiirler yazdı. Yani genel itibariyle hep ne yapıyorlar? Kapalı şiirler yazıyorlar. Sürekli kendini yenileyen bir şairdir. Yani olduğu gibi kalmıyor. Şunu mu yapsam, şunu mu yapsam, sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Yalnızlık onun şiirlerinin en önemli izleyidir. Yalnızlık teması üzerine oturuyor ama bu yalnızlık da şimdi toplumun yalnızlığına da değiniyor, bireyin yalnızlığına da değiniyor. Tamam mı? Bunu bileceğiz. Gelelim şiirlerine. Bizim için önemli olan neydi? Şiirleriydi. İkindi üstü, dirlik düzenlik, yer çekimli karanfil. Şu yer çekimli karanfili kesinlikle bilin. Yer çekimli karanfille ödül aldı. Umutsuzlar Parkı, Nerede Antigone, Tragedyalar, Çağrılmayan Yakup, Bezik Oynayan Kadınlar. Ama bunun içinde yer çekimli karanfil, Umutsuzlar Parkı, Çağrılmayan Yakup. Yani aslında bunun daha çok şiirleri var ama ben belli başlı olanlarını aldım. O yüzden şunların hepsini bilmeniz sizin için önemli diyelim. Evet. Bir diğer kişimiz Ülkü Tamer. İkinci yeni anlayışı tam yerleştikten sonra onlara katıldı ama dil yönünden kendine özgü olmayı başardı. Yani baktığımız zaman ikinci yenici baştan beri, yani onların kurucuları arasında değil. Ne olmuş? Topluluk kurulmuş. Bu sonradan katılan bir şairimiz. Ne kadar sonradan katılsa da tamamıyla onların anlayışlarını ne yapmış? Benimsememiş. Kendine özgü olmayı başarmış. Eserlerinde keskin bir ironi göze çarpar. İroni ne demekti? Alay, değil mi? Yani bir alay varmış eserlerinde. Ölüm, yiğitlik, aşk konularını birleştirerek yazar diyoruz. Şiirlerine bakalım. Bizim için önemli olan şiirleri. Soğuk otların altında gök onları yanıtmaz. Ezra ile Gari, virgülün başından geçenler, içime çektiğim hava değil gökyüzüdür. Yanardağın üstündeki kuş. Yani bunda genelde Ezra ile Gari'yi sorarlar. Soğuk otların altında. Virgülün başından geçenler. Bunlar da önemli oluyor. Ha şu içime çektiğim hava değil gökyüzüdür çok öyle soracağını zannetmiyorum. Ama yine de bilelim. Şu üçünü kesinlikle bilelim. Öykü, Alleben öyküleri var. Evet, bunlar şiir alanında ön planda ama şu Alleben öykülerini de bilin. Ne olur ne olmaz. Ve bu topluluğun son sanatçısı diyoruz. Son sanatçımız kim? Sezai Karakoç. Sezai Karakoç daha çok hepimiz duymuşuzdur. Biraz şey bir yanı var bunun. Dini, mistik bir yanı var. O zaman direkt aslında diğerlerinden tamamıyla hemen ayırabilirim değil mi? Diğerlerinde hep aynı şeyler dönüyordu mesela. Ama Sezai Karakoç'a baktığım zaman biraz daha mistik bir hava içinde, dindar bir şekilde eserlerini anlattığını bileceğiz.
Milliyetçi, dindar ve muhafazakardır. İkinci yeninin biçim olanaklarından yararlanarak İslami özle mistisizmle beslenen bir şiir geliştirdi. Bu ifadelere dikkat, bunlar sizin için ipucu. Mistisizm kelimesi, İslami özellikler. Yani ikinci yeni içerisinde başka böyle sanatçı yok bunları benimseyen. İkinci yeni şairleri gibi kapalı bir anlatım biçimine doğru giden şiirlerinin arka planı oldukça zengin, imgeler ve serbest çağrışımlarla yüklüdür. Yani ikinci yeni anlayışın içinde olduğu için otomatikman kapalı, imgeli, serbest çağrışımlı, yani okuyana göre farklı şeyler uyandıran şiirler yazdı. Devlet, millet ve medeniyet kavramlarına farklı boyutlarda anlam yükleyen sanatçının 41 yıllık diriliş doktrinini etrafında düşünsel alanda bir diriliş nesli oluşturmuştur. Diriliş dergisini çıkarttı. Bunun etrafında şu diriliş önemli. Diriliş dergisini çıkarttığını bileceğiz. Yani soru gelirse aslında ikinci yeniciler içerisinde Sezai Karakoç'u ayırt etmeniz daha kolay. O zaman şöyle bir toparlayalım. İkinci yenicilerin içerisinde İslami olan, mistisizmle beslenen, zengin çağrışımlar yapan ve Diriliş dergisini çıkaran, bunlar çok çok önemli. Bunu kesinlikle bilin. Bunlara kim diyeceğiz? Sezai Karakoç diyeceğiz. Ve bu şiiri kesinlikle duyduğunuzu düşünüyorum. Monna Rosa şiiri onun efsaneleşmiş şiiridir. Yani zaten soru gelirse kesinlikle Monna Rosa'dan gelme ihtimali çok yüksek. Şiirlerine baktığımız zaman hemen şiirlerine bakalım. Körfez, Şahdamar, Hızır'la 40 Saat, Sesler, Taha'nın Kitabı, Kıyamet Aşısı, Gül Muştusu, Monna Rosa, Zamana Adanmış Sözler. Tabii ki daha pek çok şiir var ama size tavsiyem Sezai Karakoç'un buraya aldığım bütün şiirlerini bilin. Çünkü karşınıza gelebilir. Soru bankalarında ya da herhangi bir yerde ya da ÖSYM sorabilir. Ve kesinlikle de Monna Rosa'nın Sezai Karakoç'a ait olduğunu da kesinlikle bileceğiz. Evet arkadaşlar, böylelikle ikinci yenicileri de bitirmiş olduk. Bununla ilgili tekrarlarınızı yapıp testlerinizi çözmenizi istiyorum. Görüşmek üzere.